Kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda size katılım endeksi nedir? Katılım endeksi katılım şartları nelerdir? Onlardan bahsedeceğiz. Kanalımıza abone olan herkese çok teşekkür ediyoruz. Ve daha hala kanalımıza abone değilseniz de sizi abone olmaya davet ediyoruz. Şimdi gelin katılım endeksi nedir? Ve katılım endeksi katılım şartları nelerdir? Onları detaylıca öğrenelim. Şimdi katılım endeksi Borsa İstanbul'da işlem gören ve katılım finans şartlarına karşı hisse senetleri katılım endeksinde yer almaktadır. Yani burada hem Borsa İstanbul'da işlem görecek hem de katılım finans şartlarını karşılayacak hisse senetlerinin bir oluşturduğu bir endekstir. Yani özetle helal iş modeline faizsiz yapıya sahip olan şirketlerin oluşturduğu bir endekstir. Tabii ki öyle buraya her şirket alınmıyor. Hepsine dikkat edilmiyor. Bunun da bazı şartları vardır. Şimdi gelin onun şartları da bir ilerleyen bölümlerimizi bir detaylı bir şekilde öğrenelim. Şimdi öncelikle katılım endeksi yer alacak şirketlerin öncelikle İslami kısasa uygun olması gerekiyor. Şimdi bunda Borsaİstanbul ve Türkiye Katılım Bankaları Birliği yani TKBB beraber hazırlamaktadır. Hazırlanırken de pay senedi ihracı ve alım satım standardı ile katılım endeksi yani katılım finans ilkelerine uygun faaliyet gösteren şirketin belirlenmesi esas alınacak rehber isimli dokümanlardan yararlanılmıştır ve bunlar esas alınmıştır. Şimdi öncelikle bunları internete yazdığınız zaman direkt bu rehberi görebilirsiniz ve burada direkt katılım endeksi, katılım şartlarının neler olduğunu görebiliyorsunuz. Şimdi öncelikle gelin bunları size bir özetleyelim. Şimdi öncelikle katılım endeksi yer alacak şirketler öyle her pazardan seçilmiyor. Yani katılım endeksi yer alacak olan şirket öncelikle yıldız pazar, ana pazar ve alt pazar bulunan şirket arasında seçilmektedir. Bunu mutlaka bir notumuzu alalım. Şirket paylarında ve intifa senetlerinde kar veya tasfiye payı imtiyazı olarak maddi açıdan ve doğrudan diğer pay sahipleri aleyhine olan imtiyazları bulunan şirket payları kapsam dışı bırakılır. Yani aslında bu ikinci madde çok önemli. Bu ikinci madde çok dikkat etmenizi size tavsiye ediyorum. Mutlaka ona bakalım. Onun dışında ise burada dikkat ettiğim şey pazar koşulları oluyor. Yani pazar koşullarını da bir incelememiz gerekiyor. Yani ilerleyen zamanlarda katılım endeksinden bazı şirketler çıkarken bazı şirketler alınabiliyor. Bunları da az çok da bilançolarına bakarak neler yaptıklarına bakarak görebiliyorsunuz veya pazarlarını inceleyip görebiliyorsunuz. Yani özellikle bu iki maddeye bakın. Bu iki maddeyle ilgili katılım endeksi yer alan bir şirket var ama bu iki maddedeki değişikliklerini yapmış olurlarsa katılım endeksinden çıkarılma ihtimali yüksek oluyor. Bunu mutlaka incelemenizi tavsiye ediyorum. Şimdi diğer noktadan biri de şirket esas sözleşmesi standart madde 1.1'de yani katılım finans ilkine uygun faaliyet gösteren şirketin belirlenmesi esas rehberdeki standart madde 1.1'de sayılan faaliyetin yazılı olduğu şirket payları kapsamı dışında bırakılıyor. Yani şirketin elde eden gelirinin toplam gelecek payı %5'i aşan şirketler endekse alınmaz. Bundan bir mutlaka not almamız gerekiyor. Yani buradaki %5 çok kritik kısım. %5'i geçiyorsa katılım endeksinden çıkartılma ihtimali olabilir diye düşünebiliyoruz. Şimdi standart madde 1.1'de sayılan faaliyetler nelerdir bir onlara bir bakalım. Şimdi alkol içki üretimi ve ticareti, kumar ve kumar hükmündeki faaliyetler, tıbbi gayeler dışında uyuşturucu madde üretimi ve ticareti, domuz ve mamullerin üretimi ve ticareti, faizli finans işlemleri, para ve veya para hükmündeki varlıklar arasında yapılan vadeli işlemler, ahlaka ve İslam'a değerlere aykırı yayıncılık, İslami değerler bağdaşma, eğlence, otelcilik ve benzeri faaliyetler, çevreye ve canlılara büyük zarar olan faaliyetler, insan fıtratını değiştirmeye yönelik biyolojik genetik faaliyetler, sağlığa zararlı tütün ürünleri ve üretim ve ticareti. Size bahsettiğimiz rehberi mutlaka inceleyin ve bu Rehberde bunların hepsi detaylı bir şekilde açıklanmaktadır. Mutlaka okumanızı size tavsiye ediyorum. Katılım endeksinde herkes yatırım yapabiliyor ama genelde faiz hassasiyeti olan yatırımcılar yatırım yapmaktadır. Bunu mutlaka bilelim. Eğer bir şirket katılım endeksten çıkıp da bu sizin yatırım şartlarınızı etkiliyorsa mutlaka tablolarını inceleyin, raporunu inceleyin. Katılım endeksten çıkma ihtimalleri var mı? Buna mutlaka bakın derim ben size. Aynı zamanda son maddelerimizden biri de finansal tabloda yer alan faizli varlığın ortalama piyasa değeri veya toplam varlıkın büyük olana oranı %33'ü değerleme dönemi sonu itibariyle 20 günden az işlem gören şirkete ilişkin olan hesaplanan toplam varlıklar kullanılır. Bu da çok kritik bir maddedir. Bunu da değişip değişmediğini zaten yayınlanan bilançolardan ve finansal raporlardan görebilirsiniz. Bunu da mutlaka size incelemenizi tavsiye ederim. Şimdi de katılım endeksleri nelerdir onu da mutlaka bir bakalım. BIST katılım tüm endeks kapsamındaki şirketler arasında işlem hacmi ve fiili dolaşık payların piyasaya en yüksek şirketler seçilerek oluşan BIST katılım 30, BIST katılım 50 ve BIST katılım 100 endekslerinin hesaplanmaktadır. Katılım endeksi güncellenmektedir. Sürekli bunu da mutlaka Borsaİstanbul'un sitesinden takip edin. Mutlaka buna bakın diyorum ben size. Eğer videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.